Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Mayıs iki bin yirmi üç Aralık'tayız. Evet, bugün ülkemizde iktidarı, devleti, hükümeti belirleyecek bir seçim var. İnşallah herkese hayırlı, uğurlu, geleceğimiz için daha iyi birilerinin yönetebileceği bir seçim olur inşallah. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Kameramızı ayarlamaya çalışıyorum. Evet, dönüyor. Şimdi kovan açacağız. iki bin yirmi üç yılının bölmeleri var burada. İlk bölmesi. Kovan anasız kalmıştı. Ben kovan ikiye böl-, bölmüştüm. Ee, Mart ayında yapmıştım. Yani bir iki ay oldu rahat bu kovanı böleli. Kovanımız bayağı gelişti. Biz de tabii dışarıdan destek de verdik. Şimdi hep birlikte bu kovanı açacağız. Sizinle birlikte açıp video yapmak istedim. Evet, yedi çıta. yedi çıtaya ulaşmış bir kovanımız var. yedinci çıtada ham petek var. Doğadan biraz nektar geliyor galiba. Çünkü biraz kabartmışlar. Evet, son çıtası ham. Bir tarafını kabartmışlar. Herhalde bir tarafı da dut. Daha herhangi bir işlem yok. Bakın. Çarşamba günü vermiştim bunu. Çok da fazla bir şey kabartmamışlar. Üst tarafta az bir şey. Çarşamba, bugün pazar. Çarşamba günü öğleden sonra geldiğimde vermiştim. Bakacağız son çıtaya, altıncı çıtaya anaarı gelmiş mi? iki bin yirmi üçün anası bu. Evet, bu şekilde. Bakalım buralarda günlük yumurta var mı? Evet, ana buralara komple yumurtlamış arkadaşlar. iki üç güne çatlar. Anarımız da burada. iki bin yirmi üçün ana arısı öbür tarafa geçti. Köşede saklanıyor bizden. Bu sene bala çalıştıracağım bu kovanı. Yani bir yaklaşık bir ay var benim burada bal akımına. Bir aya yakın. Şu an yedi çıtada. Destekleyeceğiz bunu. Bazı zayıf kovanlarım var. Onlardan kapalı yavru alıp veriyorum. Destekliyorum. Evet. Diğer çıtalarına da birlikte bir bakalım. Herhangi bir şey var mı?
Evet, tehdit yüzüğü yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Boş. Kapalı yavru çıkmış. Yerine anaarı yumurtasını atmış. Diğer tarafı da bu şekilde. Güzel. Birkaç kovanlarda biraz silkeleme yaptım. Arılar biraz hırçınlaştı. Yüzük bozdum. Bir tane kovanımız oğula niyetlenmişti. Bölmüştüm. Ana arısını başka yere götürmüştüm. Götürdüğüm ana arı yine oğula niyetleniyor. Ben de ana arıyı aldım buraya getirdim. Ee, şu an su şişesinde ana arı çıkartıyoruz. Ee, altı çıtalık bir kovan. Oradan bir yüzük vereceğim ona da. Evet, paket kapalı yavrusu. Yine boş yüzükler görüyorum. Evet, güzel paket bir yavru. Burada da bir paket yavru. Şurada söküm olmuş. Yerine geri ana arı yumurta atmış. Ben son iki haftadır polen tuzaklarını kapattım arkadaşlar. Açmıyorum. Kenarda bir tane açık bir yer var. Oradan girdiği kadarıyla çoğunluğu poleni taşıyamıyor. Çünkü polen tuzağı açmadığımızda çok yoğun polen geliyor. Biz de haftada bir geliyoruz. Ve kovan ana arıya yumurta atacak yer kalmıyor arkadaşlar. Ben daha onun için polen tuzaklarını açık bırakıyorum. Geldiğimde polenini alıyorum alttan. Şu an açtım, geri kapattım tuzağı. Hem o oğula niyetlenmesinler. Çünkü petekler bloke oluyor. Polenden sonra oğul eğilimi oluyor. Bir paket yavru da burada var. Güzel. üç tane paket oldu. üç hatta dört tane. on güne kadar bunlar çıktığında bu kovan ikiye katlar. Duvar çıtasına bakacağız.
Ya Allah. Evet, burası da yavru. Ballı. Burada yavru. Çok güzel yavru durumu. Polen tuzağını kapatınca anaarı da rahatlıkla her yere yumurta atabiliyor. Buradan onu anlıyoruz. Evet, yetiştirebilirsek bala yetiştireceğiz bunları. Bunu da yeni kabartıyorlar. Bu şekilde kovanı kapatacağım arkadaşlar. Gayet güzel. İçinde kapalı yavru, kapalı yavru, kapalı yavru, kapalı yavru, kapalı yavru. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane. Burada komple yumurta. Yani bu beş tane patladığında, bu yavrular çıktığında, doğduğunda kovan bir beş katı olacak. Katını da atarız. Haftaya büyük ihtimal bayağı bir gelişme olur bunda. Bu şekilde kovanı kapatıyorum. Videolarımı izleyip beğenirseniz sevinirim. Videolarım hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet edin arkadaş. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Evet, se- seçim e, hepimize hayırlı olur inşallah. Hakkımızda en hayırlısı, Türk milletini, Türk ulusunu, geleceğini en iyi kim düşünüyorsa o olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.